Hepinize merhaba. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapsam yapsam diye düşünüyorken
elli bir aboneye ulaşalım lütfen.
Allah sesini kessin döverim.
Beni dövermiş arkadaşlar.
Eğer otuz dört olursa ablamı döveceğim. Yemin ederim.
Yemin etme lan boşuna. Dövüyor.
otuz dört olak. Yok. Bir tane ışığı aç.
İyi mi?
Büyüğü aç, küçüğü kapat. Tamam. Şimdi çık git. Evim barkın yok. Arkadaşlar eskiler yeniden doğuyor. Eski oynadığım oyunlar. Ama artık benim bir tane oyunum vardı ya. Bu değildi ya, bir tane vardı. Unuttum ismini lan. Heh bu. Bu oyun muhteşem ama çok sinir bozuyor. Hayatımda en sinir bozucu oyunlardan birisi. Oyun mükemmel kendi artı. Bu oyun bence çok zor. Öyle dokunduğuna bakmayın arkadaşlar. Bir yerde başladım mı hemen diğer oyuncular seni alt ediyor. Ben denedim daha önce, sinirden siz anladınız. Sildim. Şunu da yükleyeyim. Bugün oyun yükleyesim geldi ben. Bir evim barkım var mı yok mu? Var. Niye şarkıyı bozuyorum? FNAF dört. İndiririm ben bunu. Arkadaşlar ne söyleyecektim? Ben bir video yayınlayacağım. Az önceki bir tane adam vardı ya. Kafası kanayan bir tane işte bir şey. Ondan bütün storyleri çekeceğim. Ben anlatamadım, siz anlayın artık. R D R ikiye bakalım var mı? Pek sanmıyorum değil mi? Pek sanmıyorum. Hadi yüklen. İlk önce sana bir deneyek. Roblox yükledim mi? Ben yüklendi. Snapchat. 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 Hayır benim suçum. Hadi yüklenmiştir. Hadi az daha çabala.
Çok mu zor abone olmak? Zor diyenler abone olsun, zorluğunu görsün. Kolay diyenler like atsın. Kolay diyenler zaten. Arkadaşlar size bir sözüm vardı. Söz değil de ben size göstereyim. Ya ben Minecraft yükleyeceğim gerçeği ama nasıl yükleneceğini bilmiyorum. Aa, ne yapacağım? Hiç sıkıntı yok. Google. Bunu yapıyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Girdiğinizde haftanın oyunları diyor. Tamam, Minecraft. Buradan alt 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 bekleyin. Oyuna devam deyin. Hmm. Arkadaşlar oyuna devam dedikten sonra buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Bu, bu ikisi. Artık orası mod yükleme de var, hemen size göstereyim. Böyle yapıyorsunuz. Ya bu. Bakın. Ya bu. Benim tavsiyem budur. Bu çok güzel. Ben daha önce denedim. Şimdi niye denemiyorsunuz? Canım istemiyor. Bu. Bu da çok güzel. Bunu, bunu iki defa tanıttım. Benim beynime sıçayım. Yani bu da bu da ücretsiz. Minecraft deneme sürümü ama otuz gün sonra para alınıyor. otuz iki otuz üç olursak Minecraft çekmeye başlayacağım. Ben hatta bir keresinde bitirmiştim. Bir evin barkın ya var mı yok mu? Varsa yani hayatımdan. Bu, bunu çok oynuyorum. Eğer buna e, iki abone yüz yirmi beş tane like gelirse bunu sileceğim. Bunu otuz beş like. Bu iki abone. Bu ise sıfır.
Bir evim barkın var mı yok mu? Gösterdiğim gibi yapabilirim. Bu bir şey videosu oldu size nasıl desem işte. Bunların hepsi aramızda kalıyor, tamam mı? Hmm. Tamam dermiş gibi sizi diyorum. Anneannemin evinde olduğumuz için. Yoksa Allah. Ben oğlum lan ne zaman yüklenecek lan? Ama belki o kadar atmayabilirsiniz. on iki olsun hadi ona da kabul. Ama asla gel. İlk aboneyi aldığımda sen nasıl bir duygu yaşadım anlatayım mı? Çok güzel. Sanki on bin abonem, yirmi beş trilyon abonem varmışım gibi. Böyle yaptım. Ee, benim birkaç arkadaşım daha çekiyor. Sakın onu, o videolarını ona göstermeyin. Adı Sabri ve Şafak. Bunlar daha bilmiyor ekran kaydediciyi. Ne? Ama bu yemin ediyorum bunu da indiresim varmış. Beni şeyden gördün mü? <laughs> Umarım görmemişsiniz. Düşmanlarla savaş. Arkadaşlarla oyna. Kralı inşa et. Sonra ne bakacağım? Uzun seç. Müttefiklerine fethe çık. Sonra ne bakacağım ben? Bir oyuna bakalım nasıl diyorlar. Oyun için denge ve kuralları güzel. Güzel. Özenle yapılmış ama çeviri biraz düzeltilmeli. Bazen yabancı oyuncular anlaşma konusunda sıkıntı çıkıyor. Okumuyorum. Şan için savaş. Şan ne? Şanı bilenler yazsınlar. Car parking. Oynayanlar varsa like atsın. Ben elimden geldiğince kadar nasıl desem size işte. Hellanik versiyon. Şimdi bakalım gene Gene spor yapıyorsun, gene ne? Şimdi siz sevmediğiniz insanlara ne dersiniz? Ben ne derim? Siz ne dersiniz? İki üç gün videosuz kaldım. Çok işim vardı. İşini soracaksın. Başla. Yürüyen merdivenden son inen kazanır. Bir yıl önce. Keşke doktor olmasaydım. Beş saat önce. Bak beş saat önce on bin kişi izlemiş. Bir gün önce elli bir milyon kişi izlemiş. Bu ne lan? Şarkı. Videomda bu bazı videoların çoğu yalan. Söyleyeyim. Niye bazı videoların bu kadar izlenmiyor? Bu kadar izlenmiyor? Neden? Neden? Dünya G G demek öldü demek. Sesiyle hareketler. Bakın. Videonun da sonuna geldik. Bye. Hala.